Arkadaşlar, videoya başlayınca like atmayı unutmayın. Eğer videoya 250 like gelirse yaramaz çocukların devamı gelecek. O zaman başlayalım. Şimdi işiniz bitti lan. İşiniz bitti. Aynen bitti. Aa, ah, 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 ah. Lan şimdi alın bunu. Oh. Aha, yaramaz çocuklar da buradaymış. Allah. Ah, lan hepsini vuruyor, hepsini vuruyor. Allah, şimdi kaçmamız lazım. Şimdi kaçmamız lazım. Aa. İşim bitti. Aa, lan bu ne? Allah. Oh, işiniz bitti lan. Aa, kafam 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 gitti, kafam gitti. Yat yere, yat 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 yat. Aynen yat yere. Hop. Şu. Bırak lan o silahı. Bu. Ne ondan bahsediyorsun? Aa, aa, aa. Bırak dedim ben sana. Aa, ta ta ta. Oh. Evet lan. Evet, bunları temizledik. Oley! Oley! Bir askerimizi kaybetmiş olsak bile bunları da hepsini temizledik. Oley! Planımız ilk şu Apple'ını temizleyip direkt bizim evrene gitmek. Tamam, ben planınızı anladım. Sizin evren nasıl bir şey acaba? Ne oluyor orada? Neyse.
Bunların hepsini ayarladım kardeşim ben. Apacık apacık. Ay Allah gitti ya.
Hadi gidelim. İlk önce orduyu toplamamız lazım bizim. Yani hemen gidelim. Ah, lan. Eyvah, köşeye sıkıştık, köşeye sıkıştık. Şimdi ne yapacağız? Lan. Deniz Bey, Deniz Hanım, Deniz kim? Deniz Bey. Evet. Ben artık Apple'danım. Sizinle beraber ben olacağım. Lan sen vatan hainliği mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Vallahi kafana sıkarım ha, kafana sıkmak zorunda kalacağım. Çabuk silahı bırak. Çabuk silahı bırak. Hey, dur orada, dur orada, dur orada. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şimdi seni öldüreceğim. Lan kimi öldürüyorsun? Aa, Deniz Bey, Deniz Bey iyi misiniz? Deniz Bey iyi misiniz? Hayır, hayır. Vurmaz diye düşünmüştüm. Vururum lan, vururum. Ben tüm vatan hainliği yapan kişileri vururum. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom.
Lan ne yapıyorsun? Öyle hepimizi takır takır öldüreceğini mi düşünüyorsun? Öyle düşünüyoruz. Öyle düşünüyoruz. Öyle düşünüyoruz. Aa, aa, yat yere lan, yat yere. Aa, biz tek kişi değiliz lan. Biz tek kişi değiliz. Hop, hepsini hallettik. Oley oley oley. Hepsini hallettik. Wow. Allah bunu. Hepsini halletti. Komutanım, komutanım. Kaybediyorlar, kaybediyoruz, kaybediyorlar diye pardon, kaybediyoruz. Ne yapacağız? O zaman olayın içine ben gireyim. Tamamdır komutanım. Siz buraya koruyup kollarsınız. Hadi bakalım, gidiyorum ben. Hadi bakalım, bismillah. Ne yapayım bakalım? İyiyim, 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 iyiyim. Alo kardeşim. Kardeşim. Evet kardeşim. Tamam, silahımı çıkarttım. Onlara normal çocuk olarak gidiyorum. Evet. Kılımı değiştirmedim. Kılımı değiştireyim hemen. Öy, telsizi tamam bırakıyorum. Ah, telsiz frekansında yerimi öğrenebilirler. Hadi bakalım. Ben donum yok. Tamam. Şuradan alayım. Tamamdır. Merhaba, merhaba. Merhaba, nasılsın bakalım çocuğum? Neden buralardasın?
Ben şey ya.
Bakmaya gitmiştim ondan dolayı. Senin sesin çok yaramaz çocuklara benziyor.
Ne alakası var ya? Yaramaz çocuklara falan benzemiyor benim sesim ya. Bana hep benim sesimi yaramaz çocuklara benzetiyorlar bu sefer. Bir de bir şey soracağım. Yaramaz çocuklar kim ya? Hep benzetiyorlar ya.
Boş şey senin. Hadi git buradan. Burası askeri bölge.
Ama ben burada olmak istiyorum lütfen. Buradan geçmek istiyorum lütfen.
Hayır, hayır, hayır.
Çok merak ediyorum ne olacak burada diye.
Hayır oğlum, hayır, hayır.
Ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum.
Hayır oğlum ya, hayır. Ben istiyorum ya. Ben oyuncak silahım, o benim silahımdı. Hayır, hayır çocuğum, hayır çocuğum.
Ben onu istiyorum. <laughs> Silah, silah istiyorum ben, silah. Silah ver bana.
Silah hayır oğlum, bu silah önemli.
İstiyorum ben, ver bana
silah, ver bana silah. Vermeyeceğim. Aa, silah mı düşürdün? Ver bana silah. Ver bana silah. Ne yapıyorsun çocuğum? Ver bana silah. Aa, ana. Aa, ver bana silah, çabuk silah ver dedim lan.
Sana dedim, ver dedim. Vermezsen de öldürürüm lan.
Ne oluyor lan? Allah Allah. Sen bir arkaya konuşanlar.
Aa,
Lan komutanım ne yaptın? Çocuğum ne yaptın sen?
Ya oyuncak
Silahım mı? Benim silahım da ya. Ya nasıl senin silahın? Benim silahım. Sende de test edeyim mi? Hayır, ben de test etme. Sende de test etmek istiyorum. Oğlum kaskı çıkar, sen kimsin ya? Kaskımı çıkarayım mı? Hayır, hayır, o benim kaskıma benziyor. Kaskımı geri ver. Hayır, vermeyeceğim ya kaskımı. Kaskımı geri ver. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Kaskını geri ver. Yerde buldum ben bunu. O benim kaskımdan ver sana. Hem nasıl olur? Niye küçültmüşsün sen kaskımı? <laughs> Kaskımı geri ver dedim.
Hayır, vermeyeceğim, vermeyeceğim. Hadi lan al ya sen. <laughs> Ay ay.
Lan yaramaz çocuklar. Aa, puf, ne sandın bakalım?
Aa,
Gelin buraya hadi bakalım. <laughs> Artık hep böyle dolaşacağım.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Ne oluyor ya? Arkada olaylar falan var nasılsa.
Aa, çocuğum sen ne yapıyorsun böyle? Aa, tipi de çok yaramaz çocuklara benziyor.
Sen kimsin ya? Sen kimsin? Ya ben çocuk gibi konuşuyorum, dur. Ay sen kimsin ya? Sen kimsin böyle? Tipi çok yaramaz çocuklara benziyor ama değilsin yani, kıyafetin içeride değil yani, değilsin yaramaz çocuklar.
Doğru diyorsun. Ben yaramaz çocuklar değilim. Bir de bu silah nasıl çalışıyor? Ben bulamadım ya tuşunu. Şu mu? Bir dakika. Aa!
Al, ay, ne oluyor ya? Ne ittiriyorsun ya? Şakalaşmanın vakti mi ya kardeş? Aa! Aa! Aa.
Ah, ah. Bu silah çok şişmiş ya valla. Valla bu ne? Ay. Hoppa. Hoppa. <laughs> Evet.
Asker üssü işgal altında. Asker üssü işgal altında. Aa! Aa! Çocuğum sen kimsin? Ne yaptın buraya?
Ben mi? Ben yaramaz çocuklayım biliyor musun? Puf, oo. Evet lan, ben yaramaz çocukluyum. Şimdi sizin işinizi bitireceğim.
İşinizi bitirmek için ikiyi tuşlayınız. Ne diyorsun ha? Aşağıdakilerden hangisi ölmektir? A. Ölmek. B. Ölmek. C. Ölmek. D. Pompalı.
Puf, oo, Allah. Allah. Evet, şimdi sıradaki gelsin. Seni de şöyle şey alalım. Evet, merhabalar.
Asker ölçme değerlendirme sınavına hoş geldiniz. Şimdi aşağıdakilerden hangisi ölmektir? Ha ben bu şıklar okunmanıza gerek yok ya, pompalı.
Hayır, ölmekti bu sefer.
Hadi bakalım. Evet, sıradaki gelsin. Merhaba merhaba. Oğlum öldürsene, ne yapıyorsun? Evet. Ben biliyorum cevabı. Ya ölmek ya da pompalı olacak. Doğru cevap. Evet, alkış. Evet, hadi bakalım. Bir sıradaki gelsin. Hadi bakalım. Bu sefer farklı bir soru var. Hep aynı soruyu sormayalım. Aşağıdakilerden hangisi pompalıdır? Dur bakayım. Bunda iki şık var. Bilirsen vurmayacağım, söz. Bu, bak A bu. B de bu. Hadi bakalım. Tabii ki de bu yani. Doğru. Hadi bakalım, evet. Öldürdüm ama boş ver. Hadi. Oğlum bunlar niye böyle lan? Oğlum beni vurmaları gerekiyordu. Niye böyle yaptılar? Vallahi benim de bilmiyorum.
O öpücük öpücük oh oh. Ana ana bu ne lan, telsiz var. Bu ne?
Fış, butona basayım.
Merhaba.
Ya kardeşim geldin mi, öldürdün mü onları? Ne öldürdüm ya? Hayır, ben öldürmedim onları. Kardeşim sen niye sesin böyle? Sen kardeşim değilsin. Sen askersin. Asker. Hayır, kardeşimi bırak bırak. Geliyorum oraya hemen.
Ya ne dedi ki bu, anlamadım ben şimdi.
Oo, kardeşim.
Allah.
Al bana. Ana lan bu çocukmuş. Şimdi bana buradan vurmuş. Ben de kardeşim şey yaptı sanıyorum. Neyse şuraya iğnesini çıkartayım da. Hadi bakalım. Hop. Hadi bakalım.
Aa.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bu telsizi de alayım ben, ne olur ne olmaz gene kullanırız bunu ya. Hoppacık. Ay. Anne ana vallahi hepsini halletmiş gibi duruyor. Vallahi çok fenaymış ha. Uy, niye bu kadar uzun sürdü? Aha.
Evet, oh, bunları da hallettim.
Ana kardeşim kardeşim. Ben de sana hemen koşa koşa geldim. Oğlum ben gelecektim ya. Hayır şey, bir tane çocuk kalmış. Ben de asker sandım. Kandırmak için geldiğini sandım. Kafasına tekme attım, çocuk çıktı. He, anladım. Ben de bunları temizledim işte. Pompalıyla. Oğlum bu silah çok iyiymiş he. Vallahi sana da alalım bu silahtan. Al bir tane al oradan. Tamam kardeşim alırım. Ben de böyle giysem ya. Yok kardeşim ya. Giyinme, ben de boş ver. Ben de çıkaracağım şimdi zaten. Heh, ay pardon kardeşim. Bir dakika, çıkıyorum hepsini kardeşim. Yırta yırta çıkarıyorum. Sıkışmış çünkü küçük geldi bana bunlar. Hadi bakayım. Çıkarıyorum ben de teker teker. Uy. Hopacık. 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 İnşallah donumu çıkarmam ama neyse. Take off, take off, take off. Aha buydu. Ya, ana yanlışlıkla donumu çıkardım ya. Dur hallederiz onu.
Take off nerede? Take off. Heh. Tamam, donum varmış. Tamam dur. Şimdi kıyafeti giyeyim. Ay kardeşim, cebimden yedek kıyafet çıktı. Evet tamamdır. Yiyorum dur. Evet, tamamdır. Kardeşim okey. Hazırız artık böyle pompalı alabiliriz. Allah kardeşim çok iyi oldu ya. Aşırı güçlü olduk. İşimiz bitti lan. Oo! Lan elimde pompalı var. Görmüyor musun? Hoppa. Allah yanlış yere sıktım. Çok havalı olacaktı ya. Abi. Ah. Evet. Aa, kostümün hiçbir işe yaramadı. Ah. Ay, işe yaradı diyecektim. Bu sefer yaramadı. <laughs> Nasılsın? İzlediğiniz için teşekkürler. Abone, like atmayı unutmayın.